Merhabalar, basit bir çarpanlara ayırma sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz çok basit. Bakın A küp var, A kare var, A var. O zaman A parantezinde yukarıya alırım ben. A parantezini aldığımız zaman çarpım durumunda bakın burada A kare kalıyor. Eksi A eksi iki bölü. Bakın aşağıya baktığımız zaman da A kare A olduğu için gene ortak çarpan A. A eksi iki şeklinde yazabiliyoruz. Bakın şu A'lar birbirini götürdü. Geriye A kare eksi A eksi iki ve yukarı aşağıda A eksi iki kaldı. Böyle bir çar, e, çarpanlara ayırma ifadesi olduğu zaman ne yapıyorduk? A, A ile A'nın çarpımı A kare, iki ile birin çarpımı iki ama nasıl iki? Eksi iki. Eksi iki olabilmesi için bir tanesini eksi diyeceğiz. Bakın altta A eksi iki olduğu için buraya ne yaptım? Eksi iki koydum. Çaprazlamadan çarpıp topladığım zaman bakın eksi A'yı elde etmiş oldum. A çarpı bir A, A çarpı eksi iki, eksi iki A, eksi iki A artı A da eksi A'yı ortadaki terimi bulmuş oluyoruz. O zaman son durumda ne olacak? A eksi iki, A artı bir bölü A eksi iki şeklinde kalmış olacak. Sadeleştirmemizi yapalım. A eksi ikiler birbirini götürdü. Cevabımız ne oldu? A artı bir olmuş oldu. Yani A şıkkı doğru cevabımız olmuş oldu.